yirmi iki Haziran iki bin yirmi beş Pazar. Amerikan borsaları ve kripto paralarda risklerin çok yükseldiği bir görüntü var. Hadi başlayalım. Evet sevgili izleyiciler, geçen haftalarda bir süredir anlatıyorum zaten. Piyasalarda, Amerikan piyasalarında ve kripto paralarda beni çok rahatsız eden bir görüntü var. Çünkü Amerikan borsalarına Trump gelir gelmez sert düşüşler yapıp sonra da hiçbir şey olmamış gibi neredeyse aynı seviyelere topladı. Normal yeni yatırımcı kitlesi için bu çok normal bir durum. Ha, zaten her geri çekilmede yukarı gitmesi gerekiyor. Öyle bir algı var ama biz resmin aslında bambaşka bir şeye evrildiğini burada uzunca bir zamandır anlatıyoruz. Dolayısıyla Trump'ın hiçbir şey olmamış gibi davranması söz konusu değil. Trump bu tarifeleri, bu gümrük vergileri neden getiriyordu? Bu savaşlar neden çıkıyor? Bunların hepsini uzunca bir zamandır bu kanalda benden dinlediniz. Dolayısıyla büyük resimde çok büyük bir sorun olduğunu, Amerikan dolarının rezerv paradan çıkma sürecinin zaten başladığını ama bunun çok zaman alacak bir süreç olduğu ama sancılı bir süreç olacağını ve kısa vadede bu bütün iyimserliklerin maalesef satılmak zorunda kalacağını ısrarla anlattık. Fakat bu tabii döngüler bazen aşırılara evrildi, evrildi ve şimdi yeniden o negatif döngünün sert başlamak üzere olduğu bir döneme geldik. Şimdi grafiklerde birazdan geçeceğiz ama Amerikan ekonomisiyle ilgili geçen haftaki X'teki bir paylaşımı bir gündeme taşıyayım. Amerikan ekonomisinin durumu o kadar iyi ki başkan ne yapsın, işsizlikten trade edip zaman öldürüyor diyorum. Evet, buradaki vaziyet, bakın Amerika'nın borç krizi çok büyük bir boyut almış vaziyette. Bir an önce o tahvil faizlerini aşağı çekemezlerse ki bu borsayı da düşürerek olacak ancak ve ancak. Çünkü bir türlü büyük paranın o tarafa doğru geçmesini sağlamakta zorlanıyorlar. Ancak ve ancak borsalardaki sert satışlar tahvillere bir alış getirecek ve tahvil faizlerini aşağı getirecek. Bütün döngü orada. Şimdi Amerikan borsalarının bakın sadece faiz ödemesi bir yıllık vergi ödemenin yüzde yirmisini aşmış durumda ki bakın tarihte çok nadir olan bir vaziyet bu kadar yükselmesi ve faizler yukarı gittiği sürece bunun da buraya doğru evrilmesi ihtimali var. Powell'ı bu hafta fırçalayıp durdu aslında Trump ama nette yükselen Brent petrol fiyatları ve yükselen riskler, tarifelerin getirdiği riskler ister istemez aslında Amerikan ekonomisinin stagflasyon içine sürükleme riski çok yüksek. Powell da bu sebeple ayak sürüyor ama dünyada tabii herkes bir an önce Powell faiz indirsin de biz de rahatlayalım kafasında ama Powell faiz indirirse tam ters etki de yapabilir. Tahvil faizleri risklerin arttığı algısıyla yukarıda fırlayabilir. Zaten dolara olmayan ilgi bir anda terse de dönebilir. Onun için ısrarla ya bu faizleri indirsin de borsalar uçsun kafasından uzaklaşmak lazım. Önce realitede faizin inecek kıvama gerçekten gelmiş olması lazım ve hala beklentiler o yönde değil. Onun için yani bu giderse, şu gelirse, bu gelirse falan kavramlarından biraz uzaklaşmak ve dünyada gerçekte olup bitenin ne sonuç vereceğini anlamak lazım. Savaşlar, riskler arttıkça, tarifelerin ekonomiler üzerindeki etkisi arttıkça enflasyon yukarı gider, aşağı gitmez. Stagflatif döneminin tam ortasındayız. Bunu anlatmaktan ben yoruldum.
Ama genel yatırımcı kitlesi bunları anlamakta zorlanmaya devam ediyor. Neyse biz grafiklerimize bakalım. Neredeyiz hemen algılamaya çalışalım. Nasdaq'ta, Nasdaq'ta değişmedi haftadaki trend takip seviyem yirmi bir bin dört yüz otuz üç. Geçen hafta dikkat ederseniz orada bir sıkışıklık içerisindeyiz. Arka arkaya ivme kaybeden bir Nasdaq var. Kafayı da aşağı çevirdi. Tam aslında çökmek için optimum bir görüntü var. Geçen hafta kontratlar bitti. üç aylık kontratlar ve cuma günü en son böyle kontratları son günde herkes zarar ettirip kapattırıp arkasından o kontratları zirveyi bulduktan sonra aşağı vermeye başladılar. Ya o vuracak vurmayacak, Amerika şunu katılacak katılmayacak. Arkadaşlar net haftanın ilk videosunda da anlattım. Orada Trump'ın eli kolu bağlı, işi çok zor. Onun için orada artık kırmızı çizgiler geçildi. Arka arkaya maalesef bu dozun arttığı bir dönemdeyiz. Şimdi grafiklerde ama yeni kontratta bu yirmi bir bin dört yüz otuz üç çok kritik, aşağısına sarkarsa işlerin kötüye gideceğinin öncü sinyali gelmiş olacak ki teknik olarak aslında her şey hazır artık. S and P, S and P'de de bakın bu eğimli kayıp, eğim kaybını göstermiştim. Orada bir parabolik görüntünün kafayı çevirmeye başladığını. Orada da haftanın son gününde ciddi bir kayıp oldu. Evet bakın beş bin dokuz yüz on bir trend takip seviyem aşağısı günlük kapanış gelirse de S and P'de aşağı dönmüş olacak. Dün X'te bir paylaşım vardı. Bakın S and P yıllık bazda yılın başından beri daha doğrusu iki bin yirmi beşte getirisi yüzde sıfır. Yani hiçbir şey getirmemiş. Onun için normal şartlarda dilimizde tüy bitti aslında. Yılın başında S and P'ye yatırım yapanların hepsi para kazanamadı net endekse yatırım yaptıysanız. Dolayısıyla hele de dalgalanmalarda panikle değilseniz çok daha büyük. Ama ancak çok düştüğü zaman alıp yükseldiği zaman satıp sonra düştüğü zaman aldığın zaman. İşte o şu anda yükseldiği dönemdeyiz. Bunu yaptıysanız evet S and P'de de bir şeyler kazanmış olma ihtimaliniz var. Onun için iki bin yirmi beşin S and P'de Amerikan borsasının yatırım yılı değil, satıp çıkma yılı geri panik anlarında belki alarak olabilir ama bu seferki paniğin dozu yükselebilir. Çok dikkatli olmakta fayda var. Dow Jones, Dow Jones'ta da yılın başından itibaren eksi bir getiri var ufak çaplı ve orada da piyasanın tıkandığını gördük. Cuma günü de negatif bir seans vardı. kırk iki bin trend takip seviyem. Onun civarında geziniyoruz. Aşağısındaki kapanışlar öncü bir sinyal olacak düşüş için. Ve piyasanın gözünün üstünde olan şirket Nvidia, o da hız kaybetti. Yavaş yavaş tepe oluşumu devam ediyor ama dönüş için yüz kırk bir dolar seksen üç sent aşağısı kapanışlar gerekiyor. Nvidia'da da risklerin çok arttığını bir kez daha hatırlatalım. Bu ortama uygun geçen hafta bir portföy oluşturmaktan söz etmiştim ve hani Estee Lauder'da bu hisse içerisinde biraz bu spekülatif dönemde prim yapabilecek ve dipten kalkma eğilimi gösteren bir hisse olduğunu anlatmıştık. Ve Estee Lauder geçen haftanın yıldızı olduğu saydığım hisseler içerisinde ve yüzde on birin üzerinde yüzde on bir yetmiş birlik bir getiri sağladı haftalık bazda baktığınız zaman.
Ve teknik olarak şimdi artık altmış dokuz dolar altmış sekiz sent üzerinde kaldığı sürece trendinin, orta vadeli trendinin yukarı olduğunu net şekilde söyleyebilirim. Dipten güzel bir kalkış yapıyor. Sabırlı yatırımcı, özellikle call opsiyon alan yatırımcı için harika bir görüntü var Estee Lauder'da. E L hisse kodu. Bayer, Bayer'de biliyorsunuz Alman ilaç devi yedi dolar seksen dokuz sent günlük trend takip seviyem hafif aşağısına sarktı. Onun için buralarda oyalanma ihtimalleri var. yedi dolar kırk yedi sent haftalıkta takip ettiğimiz yer. İlk karlar olduysa bir miktar her zaman karları realize etmekte fayda var. Yakın takibi aldığımız bir seviye yedi kırk yedi. Eğer pozisyon taşıyorsanız yedi kırk yediyi takip edin, mutlaka aşağısında stopunuz olsun. Üzerinde yedi seksen dokuz tekrar üzerine atarsa yeni ivmelerde daha yüksek seviyelere doğru gidebilir. Şimdilik çok ciddi bir kazanç elde edildi. Dolar bazında bu kazançlar her zaman realize de edilebilir. Ufak miktar, karlı miktarı en azından taşıyarak da yola da devam edilebilir. Geçen hafta yine söz ettiğim enerji sektöründen de bir hisse Occidental Petroleum, Warren Buffett'ın yatırım yaptığı şirket. Orada da bir haftayı yatay pozitif bir seyirde geçirdi. kırk dört dolar yetmiş yedi sent üzerinde kaldığı sürece Occidental Petroleum'da da yön yukarı. Ve savunma sanayinde iki tane hisseden söz etmiştim. Lockheed Martin dört yüz kırk üç dolar üzerinde kaldığı sürece teknik olarak yönü yukarı gözüküyor ama orada bir yatay grafik var. Yukarı doğru o iki yüz günlük ortalamanın üstüne atabilirse hızlanabileceğini söyleyebiliriz. Ve Raytheon, Raytheon da yine Amerikan senatörlerinin geçen hafta savaştan önce yatırım yaptıklarının ortaya çıkmasıyla e, gündeme gelmişti. Orada da yüz kırk üç dolar trend takip seviyemiz üzerinde kaldığı sürece Raytheon'un da orta vadeli görüntüsü yukarı. Evet, geçen hafta kripto paralarla ilgili biliyorsunuz bir süredir kripto paralar yüz bin dolar civarının pahalı olduğunu, yüz bin ve üstünün Bitcoin için orta vadeli pahalı bulduğumu, sağlam bir düzeltme ihtimalinin çok yükseldiğini, on altı yıllık yükselişinin sorgulanabileceği noktalarda gezindiğimizi, yani beş dalgalık yükselişin bitme ihtimalini hep değerlendiriyorum bir süredir. Neden? Çünkü herkesin gündemine geldi. Kurumsal para çok fazla giriş yapıyor. Riskler o anlamda artıyor. Niye? Kurumsal para girmeye başlayınca Bitcoin'in o romantik anarşist havası maalesef yerini kurumsalları manipüle ettiği bir ürün haline gelmeye başlıyor. Bazıları mutlu oluyor bunda ama ben mutlu olamıyorum. Çünkü Bitcoin'e olan sevda o zaman işte yerini acaba altının yıllarca uluslararası sermaye tarafından manipüle etmesi gibi Bitcoin'de manipülasyonu manipüle mi edilmeye başlayacak düşüncesi geçiyor. Ve Amerika'nın da bunu çok sahiplenmiş olması ve Amerikan ekonomisinin gitgide daha kötüye gidecek olması Amerika'ya vurmak için Bitcoin'e de vurma ihtimallerini küresel sermayenin mantıklı hale getiriyor. Bu senaryo işi biraz bozuyor. Onun için geçen hafta yine bir paylaşımda bulundum. Bitcoin en son hafta içerisinde bir yüz dokuz bin dolara vurmuştu salı günü ve çarşamba günü dedim ki acaba Bitcoin yüz dokuz bin dolar gördüğümüz seviye bir süre gördüğümüz zirve seviyesi mi olacak diye öyle bir hissiyatım vardı ve şu anda ben bu kaydı yaparken Bitcoin yüz üç bin altı yüz dolarlar civarındaydı. Görüntüsü hala maalesef negatif. Teknik olarak baktığımız zaman yüz altı bin iki yüz dolar kısa vade aşağısında kaldığı sürece aşağı görüntü devam ediyor. yüz altı bin iki yüz dolar üzerinde atarsa tekrar bir değerlendirmeyi hak eder ve şartların değiştiğini düşünüyorum ama aniden yüz bin doların aşağısına kayması riskinin arttığını görüyoruz. Hem haftalıkta hem günlükte çift tepeler kafayı gerçekten beni zorluyor. Yakından takip etmekte fayda var. Ve Ethereum orada da risklerin arttığını anlatmıştık. iki bin beş yüz üç dolar aşağısında kaldığı sürece risklerin daha da aşağı yönlü arttığını görüyoruz. Ve iki yüz günlük ortalama çok kritik. Onunla dans etmeye başlamıştı. Aşağısındayız şimdi iki bin dört yüz yetmiş altı dolar, dikkatli olmakta fayda var. Ve X R P Ripple orada da iki sıfır dokuz seksen üçteki iki yüz günlük ortalamayla dans ediyor. iki on dörtlerdeydi ben bu kaydı yaparken. iki on dokuz kısa vade direnci. iki on dokuz aşağısında kaldığı sürece yön aşağı. Ee, orada da hala risklerin aşağı yönlü arttığını ama senaryoların değişirse senaryolar mutlaka sizinle paylaşımda bulunacağımı da not olarak düşeyim. Evet, riskler arttı. Büyük hisseleri Magnificent Seven'ın genelde biliyorsunuz her hafta bir, bir sürü analiz yapıyordum ama görüntülerini hiç beğenmemeye başladım ve hepsinde sert satış ihtimallerinin arttığını not olarak lütfen burada düşelim. Hepinize çok dikkatli, bol kazançlı, harika bir hafta diliyorum.